Ne değilsin.
Depremzede değil misin sen zaten?
Evet, evet.
Sen depremzedesin yani. Şimdi şöyle başlayalım mı? Geçen hafta bir anda böyle bir kooperatif, şu olayı bize bir anlat. Çünkü gerçekten ne okuduklarımdan anladım, ne açıklamalardan anladım. Çünkü olay hemen bir siyasi atışmaya, sürtüşmeye döndü. Abi ama aklıma ilk gelen de halk konut oldu. Ya bu belediyenin feshettiği kooperatifler ne? Yani o konu ne abi? Yani bizim bilmediğimiz kooperatifler mi kuruldu?
Şöyle iki tane unsur var burada. İki farklı şey var.
Lütfen.
Kooperatiflerden birisi belediyemizin daha önce kurmuş olduğu kooperatifler. İşte Örnekköy'de, Çiğli'de yapılan kooperatifler. Onların bizimle alakası yok. Oradaki kooperatifleri bir kooperatifleme modeliyle iş insanları tarafından kurulan bir kooperatif modeli o.
Hı.
Ya oradaki arsa, para toplama vesaire onlar bizimle ilgili değil. Hiç alakası yok.
Yani halk konutla hiç ilgisi yok bunun.
Hiç alakası yok, hayır. Bizim halk konutumuzun zaten adı da ayrıldı orada. Sonradan böyle karışıklık olacağı da açıkçası çok fazla bir göz önünde bulundurulmamıştı. Halk konutta ne müteahhitle işimiz var bizim, ne de başka kimseyle işimiz var bizim. Çünkü orada arsa bizim.
Hı hı.
Buradaki oluşturulması gereken sistemde belediyeler sadece bize mihmandarlık yapıyorlar.
Hı hı.
Müteahhit bulması ile ilgili ve müteahhitlerle anlaşma konusunda mihmandarlık yapıyorlar. İnşaatlarımızın kontrolörlüğü konusunda Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın resmi olarak yapılması gereken kontrolörlük haricinde, paramızla yaptırdığımız kontrolörlük haricinde bir de belediyemizin gayri nizami bir şekilde yapmış olduğu kontrolörlük var. Bizim isteğimiz üzerine yapılması gereken, yaptırdığımız kontrolörlük var. Bu başka bir şey yok.
Şeyde şimdi yönetim değişti. Tunç Soyer gitti, Cemil Tugay geldi. Bir bakış farkı var mı şu anda halk konutta?
Var. Her şey değişti. Sanırım ya evet, bu konuyla ilgili sıkıntılarım çok büyük benim.
Senin de bazı sıkıntılarınız vardı yani.
Şimdi benim öyle bir durumum var ki aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık hikayesine dönüştü benim işim. Konuştuğum zaman partimle ilgili, konuşmadığım zaman depremzedemle ilgili ama kendi arasında kalan bir durumdayım şu anda. Büyükşehir Belediyesi muhtemelen Sayın Başkanımız Cemil Tugay Bey'i doğru beslemiyor bilgi konusunda. Halk konutlarla ilgili konu diğer kooperatiflerle karıştırılıyor. Çünkü ne yazık ki Büyükşehir Belediyesi'ndeki şu andaki bulunan bürokratlarımız da bu konuyla ilgili bilgi sahibi olmadığı için belediye başkanımızı da doğru şekilde aydınlatmıyorlar.
Peki bilgi almak için ne bileyim ben sizin bir girişiminiz, onların bir çağrısı falan var mı?
Çağrı yok ama girişim var. Bu şekilde de böyle kilitleniyor kalıyor. Şu anda seçimden önce işte 4 ay öncesinde başkan kim olacak, nasıl olacak diye bir sistem durdu. Seçim bitti. Üstünden 4 ay geçti. Hala sistemle ilgili bir çözüm yok.
Fakat Haydar Bey yani çok fazla zaman kaybı var. Bu ayrı. Bir de benim Perşembe günü aldığım bir bilgi var. Mesela şu anda Bayraklı'da Sakinler kendileri anlaşıyorlar müteahhitle, yıkım gerçekleşiyor. Sonra müteahhit ekstra 1 milyon lira daha para istediği için sözleşmeler fesholuyor ve fesholan sözleşme sayısının Bayraklı'da böyle onlu sayılarda, 20'li sayılarda olduğu söyleniyor.
Fazla.
Şimdi orada insanlar kaldılar. Mesela görüştüğüm bir kısmıyla kaldılar. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Sakinlerden biri ufak müteahhitmiş, o halledebilir miymiş, böyle garip şeyler de var. Ve Bayraklı'da tam bir kaos hakim şu anda. Yani bu konuda kafalar karışık. Baştan beri siz güzel bir liderlik yaptınız. Bence takdir edilecek bir liderlik yaptınız. Ve şu anda siyasi erk de var. Sizin sorumluluğunuz çarpı 4 çarpı 5 gibi olduğu gibi geliyor bana. Yani acaba bu konut olayında daha büyük sorunların çıkma arifesinde miyiz? Siz Ankara'ya gittiniz mesela. Ne yaptınız Ankara'da?
Daha büyük sorunlar çıkacak. Ben şöyle söyleyeyim Hasan abi, yanlış yaptığım bir konu var. Bu konuyla ilgili, bu da benim öngörememem ve girişim konusunda eksikliğimden kaynaklı. Zihniyetim devlet memuru zihniyeti olduğu için iş insanlığı konusunu ben beceremeyeceğim diye bu kooperatifler kurulduğu zaman biz İzzada Kop'u kurduk. Biz bu İzzada Kop'un üzerinden yürüseydik, vatandaşlarımızı biz İzzada Kop'un üzerinden götürseydik şu anda bunların hiçbirisi olmazdı. Hiçbirisi olmazdı. Ben
Peki ona dönüş olamıyor mu?
bu konuyla ilgili hata ettim. Şu andan sonra artık iş çıkara dönüşür. Çıkar derler bu işin içerisine. Onun için de ben girmek istemem. Ama şu laf şey geliyor insanlara, sıkıntılı geliyor. Yani dernek yapsaydı. Keşke dernek olarak biz inşaatın içerisine biz girseydik derken
Anlıyorum, anlıyorum.
ön gösteren kişi olarak biz girseydik. Belediyeden istediğimiz müşavirlik hizmetlerini keşke paramızla satın alsaydık. Kendi bilgimizle. 5 tane 6 tane profesyonel arkadaş tutardık. Maaşını da biz kendimiz buradaki kooperatiflerimiz aracılığıyla verdik ki zaten hala şu anda öyle yapılıyor. Onun üzerinden yürürdük ve şu anda bizim hiç kimseye muhtaçlığımız kalmazdı. Şu andaki bütün dertlerimiz de çözülürdü bence. Bütün olmasa da %60, %70'ini çözerdik herhalde.
Şu anda manzara ne?
Şu anda manzara çok...
Yani böyle bir yukarıdan baktığınız zaman ne görüyorsunuz?
Şimdi
4 yıl abi, 4 yıl geçti ya.
şöyle çok iç açıcı olarak göremeyeceğim bu sefer. Geçmiş dönemdeki televizyon yayınımızda şimdi gazeteyi tekrar açtım okudum. Benim ümitlerimi kaybettim ben falan demiştim. Şimdi şöyle. Müteahhitlerimiz hepsini bu kefenin içerisine koymak istemiyorum. Onları tenzih ediyorum ama doğru dürüst iş yapanları tenzih ediyorum ama maalesef art niyetliler. Maalesef bizim depremzedelerimiz çok saf ve çok laf dinleyen değiller. Mesela bu televizyon programını şimdi izleseler, bir dinleseler derler ki ya bu adam bir şey demeye çalışıyor. Niye diye. Sonra geliyorlar bize. Önce gelmiyorlar. Müteahhitlerle anlaşıyorlar. Müteahhit diyor ki bugün konutun imalatı 2 milyon lira. Müteahhit diyor ki ben sana diyor 700 bine yaparım diyor. Geliyorlar bize soruyor, biz diyoruz ki yapamaz. Böyle bir şey yok. Mümkün değil. Ama ucuz. Doğru ucuz. Ucuz ama sonra sonucu mahkeme işte.
Bu anlaşmazlıkların sonucu bundan kaynaklanıyor şu anda. Onların üstünde şu andaki müteahhitlerle yapılan sözleşmelerin fesih işlemleri onların üstünde şu anda. Geçen gün belediye dedim. Belediyede de bir sürü bununla ilgili evrak var. Ve bu konuyla ilgili bize gelen de çok var.
Hı hı.
Bunun yanında bir tane müteahhitimiz Allah rahmet eylesin rahmetli oldu. Kendisi hayatına son verdi. 10-11 tane binamız ortada kaldı. Adam o zaman 480 bin lira gibi bir fiyata diyor ki ben burayı yaparım. Biz de dedik ki o zamanlar bakın dedik dikkatli olun dedik şeyler, maliklerimize. Parayı da peşin aldı. Sonra rahmetli oldu, öldü gitti, Allah rahmet eylesin. Şimdi yerine gelen kardeş, asıl sözleşmeyi imzalayan abisi, sözleşmesi onun adına imzalamış, abi adına imzalamış. Şimdi diyor ki ya 1 milyon 800 bin lira verirsiniz ya da diyor bu işi feshederiz, benim diyor harcadığım paramı verirsiniz bu zamana kadar ki diyor. Temel atmış, temele kadar ki olan paramı verirsiniz diyor, ondan sonrasında diyor ayrılırız diyor.
İnsanların çilelerine bak abi ya. Bu nasıl bir şey ya?
Tabii tabii böyle ilginç bir kilitleme sistemi var. Şimdi burada bu konuyla ilgili bu konuların başında duracak merci kim? Yok. Şu anda Çevre Şehircilik Bakanlığımızın bir unsuru bu konunun başında duruyor mu? Yok. Belediyelerimiz bu konunun başında duruyor mu? Yok. Vatandaşa senin derdin var kardeşim, bu derdi çözelim diyen var mı? Yok. Hatta dert olmasın diye gelip çözüm üretmeye çalışan kimse var mı? Yok. Kim var biliyor musunuz? Haydar Özkan. Başka kimse yok.
Vallahi.
Haydar Özkan da adını
Olması gereken denetim de yok ama. Kontrol de yok. Benim korkularım... Peki geçen hafta gittiniz Ankara'ya. Neye gittiniz?
Ankara'ya bu Dünya Bankası kredisiyle ilgili Sayın Bakanımıza hayırlı olsun demek için gittik.
Ha, bir de onu bir anlatın bize.
Hem bununla ilgili teşekkür etmek için gittik. Bu kredi konusunda Murat Kurum Bakanım daha önceden ki bakanlığı zamanında çok büyük emek vermişti. Hamza da başkanımız da bu konuyla ilgili çok büyük emek verdi. Bununla ilgili Dünya Bankası kredisi ilk kooperatiflere verilmiyordu.
Hı.
Müteahhitler bazıyla gitmesi gerekiyordu kredilerin. Biz bunu kendilerinden rica ettik. Sistemin içerisine girdiler. Dünya Bankası ile ilgili görüşmelerimizi sağladılar. Şu anda kooperatifler de kredi alıyorlar. Kooperatiflerin, Halk Konut Kooperatifinin ilk krediyle müracaat edeni de bizim kendi kooperatifimiz. Örnek olsun diye 5 numaralı kooperatifi, Bilal Başkan'la ikimizin kooperatifi.